Size bomba gibi bir haberim var. Adobe dün yayınladığı videoyla telefondan video düzenleyen herkesin hayatını değiştirmeye niyetli gibi görünüyor. Çünkü Adobe Premiere'in mobil versiyonu geliyor. Bildiğiniz üzere Premiere Pro bilgisayarda profesyonel video editing kralıydı ve artık bu güç cebimize kadar geliyor. Multitrack, dört K H D R videolar, hatta otomatik altyazı ve yapay zeka araçlarıyla ses düzenlemek artık telefonlarımızda mümkün olacak. Premiere'in mobil versiyonu Firefly entegrasyonuyla birlikte geliyor. Yani videolarımızda yapay zeka ile görseller, videolar ve ses efektleri üretebileceğiz. Artık yaratıcılığımızın önünde hiçbir engel kalmıyor. Ve en güzel tarafı Premiere Pro ile tamamıyla uyumlu. Yolda, kafede, hatta tatilde telefonunuzda başladığınız projeye eve döndüğünüzde bilgisayarınızdan da devam edebilirsiniz. Çıkış tarihi otuz Eylül. Şu an için sadece iPhone'larda kullanılabilecek ve PremiereMobile için App Store'dan ön kayıtlar açıldı bile. Android kullanıcıları için ise uygulama yolda, merak etmeyin. Kısacası artık nerede olursak olalım profesyonel videolar cebimizde. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? PremiereMobile güncel video düzenleme uygulamalarının önüne geçebilir mi?